Siirt Milletvekili Sabahat Erdoğan Sarıtaş.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Ülkenin sağlık sistemindeki çöküşü en çok Siirt'te hissediyoruz. Niye bunu söylüyorum? Çünkü Siirt'te hastane var maalesef. Hastala, hastaneye gittiğinde yeterince kadar sağlıklı e, e, sağlık hizmeti alamıyor. Yetersiz ekipman, yetersiz sağlık personelinden kaynaklı, özellikle de yurttaşların bundan kaynaklı çevre illere gitmek durumunda kalması hem e, maddi hem manevi sıkıntılar çekmesine neden oluyor. Bu durum sadece Siirt merkezde değil, aynı zamanda ilçelerinde de e, kadın doğum çok önemli e, şeylerden biri. Kadın doğum, nöroloji, K B B gibi bir sürü dalda doktor yok ilçelerde. Ben e, buradan Sayın e, Gül'e söylüyorum. E, bundan ziyade e, manipülasyon gündemlerden ziyade Siirt'in gerçek sorunlarıyla ilgilense çok daha iyi olacak. E, hastane ve sağlık sorunu birçok sorun gibi Siirt'te büyük bir sorundur. E, Siirt'teki vatandaşlar sağlıklı bir şekilde sağlık hizmeti alamıyor. Gelen